Herkese merhabalar. Bu dersimizde oran ve orantıyı işliyoruz. Konu başlıklarımız oran nedir? Orantı nedir? Orantının özellikleri ve orantı çeşitlerinden doğru orantı, ters orantı ve bileşik orantıyı işliyoruz. Oran nedir? Oran, aynı cinsten iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir. Oranın birimi yoktur. A'nın B'ye oranı dediğimiz A bölü B şeklinde ya da A bölü B şeklinde gösterilir. Yani ya kesirlerle gösteriyoruz, kesir çizgisiyle ya da bölü sembolü, sembolünü kullanıyoruz. Ama genellikle biz kesirleri tercih ediyoruz. Oran yapılırken bu nesnelerin aynı cinsten olması gerekiyor. Örneğin yaşları oranlayabiliriz. Ya da kiloları oranlayabiliriz ama yaşı kiloya oranlayamayız. Farklı birimleri oranlayamayız. Aynı birimdense bunları oranladığımızda oranın birimi kalmaz. Örnek: gerçek uzunluğu iki metre on beş santimetre olan bir trafik lambasının bir bölü kırk üç oranında küçültülmüş bir maket hazırlanacaktır. Maket trafik lambasının uzunluğu kaç santimetredir? Bu lambanın gerçek uzunluğu iki metre on beş santimetreymiş. Önce bunu biz santimetreye çevirelim. Metreyi santimetreye çevirirken iki ile yüzü çarpıyoruz. iki çarpı yüz artı on beş ekliyoruz. iki yüz on beş yapar. iki yüz on beş santimetreymiş. Bu miktarı oranla çarptığımızda neyi buluruz? Trafik lambasının uzunluğunu buluruz. iki yüz on beş ile bir bölü kırk üçü çarptığımızda bir bölü kırk üç oranında küçültüldüğü için iki yüz on beş çarpı bir iki yüz on beştir. Bunu kırk üçe böleriz. iki yüz on beşi kırk üçe böldüğümüzde beş olur. Demek ki maketin uzunluğu beş santimetredir. Orantı nedir? Orantı iki ya da daha fazla orandan oluşan eşitliklere orantı denir. Örneğin A bölü B eşittir C bölü D ise bir oran diğer orana eşitse buna biz orantı diyoruz. Bu orantılar da K gibi bir sabit sayı eşitse bu K sayısına orantı sabiti diyoruz. B ve C sayılarına içler, A ve D sayılarına da dışlar adı verilir. B ile C'ye içler, A ile D'ye de dışlar.
Bunu şöyle düşünebiliriz. A bölü B'yi biz şöyle yazdığımızda A bölü B şeklinde, C bölü D'yi de C bölü D şeklinde yazdığımızda bunları eşitlersek şekilden hangisinin içler olduğu belli oluyor. Bakın B ile C içte kaldığı için bunlara içler denilmiş. A ile D de dışarıda kaldığı için bunlara da dışlar adı verilmiş. Örnek. Bir sınıfta on iki kız, on altı erkek öğrenci vardır. Buna göre aşağıdaki istenenleri bulalım. A şıkkı, kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısının oranı kaçtır? A. Kız öğrenci sayısına K, erkek öğrenci sayısına E diyelim. Bize K bölü E oranını soruyor. Kız sayısı on iki, erkek sayısı on altı olduğu için on ikiyi on altıya bölüyoruz. Payla paydanın en büyük ortak böleni dört olduğu için on iki ile on altıyı dört ile sadeleştirebiliriz. on ikiyi dörde bölersek üç, on altıyı dörde bölersek dört buluruz. Demek ki K bölü E oranımız en sade haliyle üç bölü dörttür. B şıkkı, kız öğrenci sayısının sınıf mevcudunun oranı kaçtır? Kız sayısına K olsun, sınıf mevcudunda da S diyelim. K bölü S oranını soruyor. Kız sayısı on iki, sınıf mevcudu da kızlarla erkeklerin toplamına eşittir. on iki ile on altıyı topluyoruz. on iki artı on altı eşittir. on iki bölü on iki artı on altı yirmi sekiz yapar. Yine payla paydayı dört ile sadeleştirebiliriz. on ikiyi dörde bölersek üç, yirmi sekizi dörde bölersek yedi buluruz. Kız bölü sınıf mevcudu oranımız üç bölü yedidir. C şıkkı, erkek öğrenci sayısının sınıf mevcudunun oranı kaçtır? E bölü S diyelim. Erkek sayısı on altıdır. Sınıf mevcudunu bulmuştuk. yirmi sekiz kişiydi. on altı yirmi sekize böldüğümüzde dört ile sadeleştiririz. on altıyı dörde bölersek dört, yirmi sekizi dörde bölersek yedi olarak buluruz. dört bölü yedidir. Orantının özellikleri. Birinci özelliğimiz, bir orantıda içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Örneğin A bölü B eşittir C bölü D orantısında içler, yani B ile C'nin çarpımı B çarpı C eşittir dışlar A ile D'nin çarpımına eşittir. B C eşittir A D diyoruz. Bunu biz her zaman kullanıyoruz. Özellikle denklem çözerken kesirlerde paydadan kurtarmak için iç, içler ve dışlar çarpıp eşitliyoruz.
İkinci özelliğimiz, bir orantıda dışların yerleri değiştirildiğinde orantı bozulmaz. A bölü B eşittir C bölü D ise burada dışların yerlerini değiştirirsek, A ile D'nin yerini değiştirirsek D bölü B olur, eşittir C bölü A olur. Eşitlik, yani orantı bozulmaz. Üçüncü özelliğimiz, bir orantıda oranların her ikisinde de paylarıyla paydaların yerleri değiştirilirse orantı bozulmaz. A bölü B eşittir C bölü D orantısında payla paydanın yerini değiştirirsek, yani A ile B'nin yerini değiştirirsek B bölü A'dır. C ile D'nin yerini değiştirirsek D bölü C'dir. Yine bunlar birbirine eşit olur. Orantı bozulmaz. Son özelliğimiz, bir orantıda içlerin yerleri değiştirildiğinde orantı bozulmaz. A bölü B eşittir C bölü D olsun. İçlerin yerlerini değiştiriyoruz. Yani B ile C'nin yerini değiştiriyoruz. A bölü C eşittir B bölü D oluyor. Orantı bozulmuyor. Örnek: Ali ve Ayşe'nin boyları oranı ve yaşlar oranını yazalım. Boylar oranına boyları oranı diyelim. Ali'yi Ayşe'ye bölelim. Ali'nin boyu yüz altmış beş santimetre, yüz altmış beş bölü Ayşe'nin boyu da yüz elli santimetre. Her ikisi de beş ile sadeleştirilebilir. yüz altmış beşi beşe bölersek otuz üç, yüz elliyi beşe bölersek otuz yapar. Bunları tekrar üç ile sadeleştirebiliriz. otuz üç üçe bölersek on bir, otuzu üçe bölersek on olur. En sade haliyle on bir bölü ondur. Yaşlar oranı, yaşları oranı diyelim. Yine Ali'nin yaşını Ayşe'nin yaşına bölelim. Ali'nin yaşı on iki, Ayşe'nin sekiz. on ikiyi sekize bölersek dört buluruz. Bakın burada aynı türdeki şeyleri oranlamış olduk. Mesela boyuyla yaşlı oranlayamıyoruz. Ali'nin boyunu Ayşe'nin yaşına oranlayamıyoruz. Şimdi de konuyla ilgili alıştırmalar yapalım. Birinci örneğimiz A bölü altı eşittir kırk bölü yirmi dört ise A kaçtır? Bir orantı da içler dışlar çarpımı eşittir. İçleri çarpalım. altı çarpı kırk. altı çarpı kırk eşittir. Dışları çarpalım. A çarpı yirmi dörttür. A çarpı yirmi dört. Çarpma durumundaki yirmi dört karşıya bölüm olarak geçer. Sol, sağ tarafta A kalır. Sol tarafta altı çarpı kırk bölü yirmi dört.
Sadeleştirirsek altı ile yirmi dört sadeleşir. yirmi dördü altıya bölersek dört. dört ile kırk sadeleşir. dördü kırka bölersek pay kısmımızda on kalır. Demek ki A sayısı ondur. İkinci örneğimiz x bölü iki eşittir dört bölü sekiz ise x kaçtır? Yine içler dışlar çarpım yapıyoruz. Yani çapraz çarpıyoruz. X çarpı sekiz sekiz x'tir. Eşittir. dört kere iki de sekizdir. Çarpma durumundaki sekiz karşıya bölüm olarak geçer. X eşittir sekiz bölü sekizden bir olarak buluruz. Diğer bir örneğimiz x bölü üç eşittir y bölü yedi, o da eşittir beş ise x artı y kaçtır? Burada orantı sabiti verilmiş. Orantı sabitimiz beş. Demek ki x bölü üç de beşe eşit. Y bölü yedi de beşe eşit. X bölü üç eşittir beş yazıyorum. Ve bölme durumundaki üç karşıya çarpma olarak geçiyor. X eşittir üç kere beş. Yani on beş olarak buluyoruz. Aynı şekilde y bölü yediyi de orantı sabitine eşitliyoruz. Y bölü yedi eşittir beş diyoruz. Yine bölme durumundaki yedi karşıya çarpma olarak geçer. Y eşittir yedi çarpı beş otuz beş olarak buluruz. X ve y'nin toplamı soruluyor. Bunları toplarsak x artı y eşittir on beş artı otuz beş elli olarak buluruz. Diğer örneğimiz x, y ve z pozitif gerçel sayılardır. X bölü üç eşittir y bölü dört eşittir z bölü beş orantısı verilmiş. Bakın bu orantıda üç tane oran birbirine eşit verilmiş. Orantı sabitine k diyelim. X çarpı y artı x çarpı z artı y çarpı z eşittir üç yüz yetmiş altı olduğuna göre x kaçtır? Birinci oranı yazıyorum. X bölü üç. X bölü üç eşittir k'ya eşit. Buradan üç karşıya çarpma olarak geçer. X eşittir üç çarpı k, üç k buluruz. Yine ikinci oranı yazarsam y bölü dört de k'ya eşit. Y bölü dört eşittir k. dört karşıya çarpma olarak geçiyor. Y'yi biz buradan dört çarpı k, dört k buluyoruz. Üçüncü oranı ve k yazarsak z bölü beş de k'ya eşit. Z bölü beş eşittir k. beş karşıya çarpma olarak geçiyor. Z eşittir beş k olarak buluyoruz. Bulduğumuz bu değerleri ikinci denklemde yerine yazıyoruz. X çarpı y yerine x yerine üç k yazıyorum. Y yerine dört k yazıyorum. üç k çarpı dört k artı y çarpı x çarpı z yerine x yerine üç k, Z yerine beş K yazıyorum. üç K çarpı beş K. Artı Y çarpı Z soruluyor. Y yerine dört K, Z yerine beş K yazıyorum. dört K çarpı beş K. Bu çarpım üç yüz yetmiş altıya eşit. Çarpma yapalım. üç K ile dört K'yı çarparsak üç kere dört on iki. K çarpı K, K'nın karesi olur. Artı üç K ile beş K'yı çarparsak üç kere beş on beş. K çarpı K, K'nın karesi. Artı dört K ile beş K'yı çarparsak dört kere beş yirmi. K çarpı K, K kare eşittir üç yüz yetmiş altı olması gerekiyor. Bu ifadeleri toplayabiliriz. Katsayıları topluyoruz. Yani on ikiyi, on beşi ve yirmiyi topluyoruz. on iki, on beş daha yirmi yedi, yirmi daha kırk yedi yapar. kırk yedi K kare yapar. Eşittir üç yüz yetmiş altı. Çarpma durumundaki kırk yedi karşıya bölme olarak gönderiyorum. K kare eşittir üç yüz yetmiş altıyı kırk yediye bölüyoruz. sekiz yapar. K'nın karesi sekiz ise K'yı bulabiliriz. Karekök sekizdir. Bize x soruluyor. X de üç K idi. Yani x eşittir üç çarpı K yerine kök sekiz yazıyorum. Kök sekizi de çarpanlara ayırabiliriz. dört ile ikinin çarpımı sekizdir. Yani karekök dört ve karekök iki olarak ayırabiliriz. dördün kökü ikidir. iki kere üç altı ve altı kök iki olarak buluruz. Diğer örneğimiz x artı y bölü y eşittir dört bölü altı ve y artı z bölü z eşittir iki bölü yedi olduğuna göre x bölü z oranı kaçtır? Birinci oranda kesirleri ayıralım. Yani x bölü y artı y bölü y olarak iki tane kesir olarak yazıyorum. Eşittir dört bölü altı. dört, dört bölü altı sadeleşir. dördü altıya bölersek iki bölü üç olur. Buradan y bölü y de bir olacağı için bunlar da sadeleşir. bir olur. X bölü y eşittir. Artı bir karşıya eksi bir olarak geçiyor. iki bölü üçten biri çıkarıyoruz. Eksi bir. Payda eşitleyip çıkardığımızda üç kere bir üç. ikiden üç çıkarırsak eksi bir bölü üç olur. Eksi bir bölü üç olarak buluruz. İkinci orantı da yine kesirleri ayıralım. Y bölü Z ve Z bölü Z olarak ayıralım. Y bölü Z artı Z bölü Z eşittir iki bölü yedi olması gerekiyor. Z, Z'ye böldüğümüzde bir olacaktır. bir de karşıya eksi bir olarak geçiyor. Sol tarafta Y bölü Z kaldı. iki bölü yediden biri çıkarıyoruz. iki bölü yedi eksi bir. Yine payda eşitleyelim. yedi kere bir yedi. ikiden yedi çıkarırsak eksi beş bölü yedi buluruz. İki oranda bulduk.
Şimdi birinci oranla ikinci oranı çarpıyorum. X bölü Y ile X bölü Y çarpı Y bölü Z'yi çarpıyorum. Çünkü bu sayede Y'ler sadeleşecektir. X bölü Y yerine eksi bir bölü üç yazıyorum. Eksi bir bölü üç çarpı Y bölü Z yerine eksi beş bölü yedi yazıyorum. Eksi beş bölü yedi. Bunları çarptığımızda Y'ler sadeleşir. X bölü Z kalır. X bölü Z eşittir. Eksi bir ile eksi beş çarparsak artı beş. üç ile yediyi çarparsak yirmi bir olur. Cevabımız yani X bölü Z oranı beş bölü yirmi bir olur. Diğer bir örnek M eksi N bölü N eşittir dört ve N artı P bölü P eşittir üç olduğuna göre M artı N bölü P ifadesinin değeri kaçtır? Yine az önce yaptığımız gibi kesirleri ayırıyorum. M bölü N eksi N bölü N olarak ayırıyorum. Bu dörde eşit. N bölü N birdir. bir olduğu için eksi bir karşıya artı bir olarak geçer. Buradan M bölü N'yi dört artı bir yani beş olarak buluruz. İkinci kesirimizde de orantımızda da yine kesirleri ayırıyorum. N bölü P artı P bölü P olarak ayırdım. Eşittir üç verilmiş. P'nin P bölümü de bu oranla bire eşittir. Artı bir karşı eksi bir olarak geçer. Sol tarafta N bölü P kalır. üçten biri çıkarırsak iki olarak buluruz. İkinci orantımızda bölüm durumundaki P karşıya çarpan olarak geçer. Sol tarafta N kalır. P çarpı iki, iki P olur. Yani N yerine iki P yazabiliriz. Birinci orantıda N yerine iki P yazıyorum. Buradan M bölü iki P eşittir beş oluyor. Yine bölüm durumundaki iki P'yi karşıya çarpma olarak gönderiyorum. Sol tarafta P kaldı. beş çarpı iki P yani on P yapar. M'yi de bulduk. Bulduğumuz değerleri soruda yerine yazıyoruz. Burada M yerine on P yazıyorum. on P. N yerine iki P yazıyorum. iki P. Ve işlemin sonucu on P artı iki P on iki P bölü P oluyor. P'ler sadeleşir, sadeleşir. Geriye on iki kalır. Örnek A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir K orantı sabiti verilmiş. Buna göre B bölü A çarpı C bölü D çarpı A bölü B işleminin sonucu kaçtır?
A bölü B K'ya eşit. A bölü B orantısı K'ya eşit. K'nın da paydasında bir var gibi düşünebiliriz. Hatırlayalım. Payla payda yer değiştirdiğimizde orantı değişmiyordu. Hemen payla paydanın yerlerini değiştirelim. A bölü B yerine B bölü A yazıyorum. Bir K ile birin yerini değiştiriyorum. bir bölü K oluyor. Bunu yerine yazarsak B bölü A yerine bir bölü K yazacağız. B bölü A yerine bir bölü K çarpı C bölü D zaten verilmiş. Onun yerine K yazacağız. K çarpı A bölü B yerine yine K yazıyoruz. Bunları yazdığımızda K'lar sadeleşir. bir çarpı K'dan K olarak buluruz. Örnek X bölü iki eşittir Y bölü üç eşittir Z bölü dört orantısı verilmiş ve iki x artı üç y eksi dört z eşittir eksi on sekiz verilmiş. Buna göre x artı y artı z toplamı kaçtır? Bu orantı K orantı sabitine eşit olsun. ikiyi karşıya gönderirsek çarpma olarak geçiyor. X eşittir iki K olur. X yerine K cinsinden iki K yazıyoruz. üç de karşıya çarpma olarak geçer. Y eşittir üç K olur. Y eşittir üç K. Yine Z bölü dört K eşitse dört karşıya çarpma olarak geçiyor. Z eşittir dört K olur. Bu sayede üç, üç tane farklı ifadeyi K cinsinden yazmış olduk. iki çarpı X artı üç çarpı Y eksi dört çarpı Z ifadesinde X yerine iki K, Y yerine üç K, Z yerine dört K yazıyorum. iki çarpı iki K artı üç çarpı üç K eksi dört çarpı dört K eşittir eksi on sekiz olması gerekiyor. iki çarpı iki K dört K'dır. üç kere üç dokuzdur. dokuz K. dört kere dört on altıdır. on altı K yapar. Eksi on sekiz olması gerekiyor. dört K ile dokuz K'yı toplarsak on üç K yapar. on üç K'dan on altı K'yı çıkarırsak eksi üç K yapar. Eksi üç K eksi on sekiz ise her iki tarafı eksi üçe böldüğümüzde K'yı altı buluruz. K altı ise X'i, Y'yi, Z'yi bulabiliriz. Yani K yerine altı yazarsak iki katı altı kere iki on ikidir. Y de üç katıydı. altı kere üç on sekizdir. Z de dört katıydı. dört kere altı yirmi dörttür. on iki, on sekiz daha otuz yapar. yirmi dört daha elli dört yapar. Örnek A B C pozitif tam sayılardır. A bölü B eşittir beş bölü üç ve B bölü C eşittir dört bölü yedi olduğuna göre A artı B artı C'nin alabileceği en küçük değer kaçtır?
Birinci orantıyla ikinci orantıda B'ler ortak. Birincide A beş ile ikincide B üç ile orantılı. İkincide B dört ile C yedi ile orantılı. B hem üç ile hem dört ile orantılıysa bunların ortak katı olan on iki ile orantılı olarak eşitlememiz gerekiyor. Yani birinci orantıyı A bölü B eşittir beş bölü üçü on iki olması için dört ile genişletiyoruz. Payla paydayı dört ile çarpıyoruz. beş kere dört yirmi, üç kere dört on iki olur. B bölü C orantısında dört bölü yedi idi. B on iki orantılı olması için payla paydayı üç ile genişletiyoruz. dört kere üç on iki, yedi kere üç yirmi bir yapar. Demek ki biz A'yı yirmi alabiliriz. A eşittir yirmi. B'yi on iki alabiliriz. B eşittir on iki. Ve C'yi de yirmi bir alabiliriz. Bu sayede en küçük değerlerini bulmuş oluruz. Bunları topladığımızda A artı B artı C yirmi, on iki daha yirmi iki, yirmi bir daha elli üç olarak buluruz. Diğer örnek A bölü B eşittir iki bölü üç olduğuna göre A artı B bölü B çarpı A eksi B bölü B ifadesinin değeri kaçtır? Bu gibi sorularda A'yı iki, B'yi üç alabiliriz. Yani A bölü B iki bölü üç olur. Ya da A ikinin ve B üç orantılı olduğu için A'yı ikinin katı iki K, B'yi de üçün katı üç K alabiliriz. İkisi de olur. Ben öyle alayım. iki K üç K alayım. A artı B A artı B eşittir iki K artı üç K beş K yapar. A eksi B de iki K'dan üç K'yı çıkarırsak eksi bir K eksi K yapar. Bunları yerine yazarsak A artı B yerine beş K, B yerine üç K çarpı A eksi B yerine eksi K ve B yerine yine üç K yazdığımızda K'lar sadeleşir. Şununla şu sadeleşir. Şu K ile şu K sadeleşir. beş kere eksi bir eksi beş. üç kere üç dokuz yapar. Cevabımız eksi beş bölü dokuz olur. A yerine iki, B yerine üç yazsaydık da yine aynı sonucu elde ederdik. Örnek A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F eşittir beş bölü yedi olduğuna göre A bölü F çarpı D bölü B çarpı E bölü C çarpımı kaçtır? A bölü F çarpı D bölü B çarpı E bölü C soruluyor. Bu oran, orantıdan çarpım, oranların çarpımında düzenleyerek bir verilen orantıya benzetebiliriz. A bölü B bize lazım. Demek ki F ile B'nin yerlerini değiştirebilirim. B'yi buraya alabilirim. A bölü B olur. Çünkü çarpmada yerler değişebiliyordu. F çarpı B çarpı C ifadesinde yerlerini değiştiriyorum. D'nin altına C gerekiyor. F ile de C'nin yerini değiştiriyorum. C'yi buraya, F'yi buraya yazıyorum.
Pay kısmını aynen bıraktım. Yani F B C yerine B F C yazdım. Bu sayede A bölü B'yi bulduk. A bölü B beş bölü yedidir. beş bölü yedi çarpı D bölü C'de şu C bölü D'nin tersidir. Yani yedi bölü beştir. yedi bölü beş çarpı E bölü F'de o da verilmiş beş bölü yedidir. Bunları çarptığımızda yediler sadeleşir, beşler sadeleşir. Geriye sadece beş bölü yedi kalır. Örnek. Kenarları altı ve yedi olan karelerin alanları oranı kaçtır? Alanları oranı diyor bakın. Küçük kare kenarları altı, büyük karenin de kenarları sekiz verilmiş. Alanları A bir ve A iki diyelim. Alanlar oranı soruluyor. Alan iki tane kenarın çarpımından bulunur. altı çarpı altıdan bulunur. Büyük karenin alanında iki tane kenarın çarpımından sekiz çarpı sekizden bulunur. altı kere altı otuz altı, sekiz kere sekiz altmış dörttür. Bu oran, oranda paylar ve paylar sadeleşir. dört ile sadeleştirebiliriz. otuz altıyı dörde bölersek dokuz, altmış dördü dörde bölersek on altı olarak buluruz. Son sorumuz. dört x eksi üçün sekiz x artı iki oranı üç x artı yedinin altı x eksi dokuz oranına eşit ise iki x artı birin beş x eksi altı oranı kaçtır? dört x eksi üçü yazıyorum. dört x eksi üçü sekiz x artı iki oranlıyoruz. Bölü sekiz x artı iki. üç x artı yediyi üç x artı yediyi altı x eksi dokuza oranlıyorum. altı x eksi dokuza bölüyorum. Bu oranlar eşitmiş. Yani bir orantı verilmiş. Bu orantıda içler dışlar çarpımı yaparak x'i bulabiliriz. İçleri çarptığımızda sekiz x artı iki ile sekiz x artı iki ile üç x artı yediyi çarpacağız. Ve dışları çarptığımızda dört x eksi üç ile dört x eksi üç ile altı x eksi dokuzu çarpacağız. altı x eksi dokuz. Çarpma yaparken dağılma özelliğini kullanıyoruz. sekiz x ile üç x'i çarparsak sekiz kere üç yirmi dört. X ile x'in çarpımı x kare. sekiz x ile yediyi çarparsak yedi kere sekiz elli altı artı elli altı x yapar. iki ile üç x'i çarparsak artı altı x. iki ile yediyi çarparsak on dört eşittir. Sağ tarafı çarpalım. dört x ile altı x'i çarparsak dört kere altı yirmi dört. X'lerin çarpımı da x kare, yani yirmi dört x kare. dört x ile eksi dokuzu çarparsak eksi otuz altı x. Eksi üç ile altı x çarparsak eksi on sekiz x ve eksi üç ile eksi dokuzu çarparsak artı yapar. üç kere dokuz yirmi yedi yapar. Eşitliğin sol tarafında da yirmi dört x kare var. Sağ tarafında da yirmi dört x kare var. Bunlar sadeleşir. elli altı x altı x daha altmış iki x yapar. Artı on dört eşittir. Eksi otuz altı x eksi on sekiz x daha eksi elli dört x yapar ve artı yirmi yedimiz var. Eksi elli dört x kareyi x sol tarafa alırsam eksi elli dört artı elli dört olarak geçiyor. altmış iki x'imiz vardı. Artı elli dört x geldi. Artı on dört de sağ tarafı eksi on dört olarak geçer. yirmi yedi eksi on dört olur. altmış iki x ile elli dört x'i toplarsak yüz on altı x olur. yirmi yediden de on dördü çıkarırsak on üç olur. Çarpma durumundaki yüz on altı karşıya bölme olarak geçer. Buradan x sayısını on üç bölü yüz on altı buluruz. Bulduğumuz x değerini şurada yerine yazıyoruz. on üç bölü yüz on altı yazıyoruz. Yani şurada iki çarpı on üç bölü yüz on altı artı bir ve şurada yerine yazıyoruz. beş çarpı on üç bölü yüz on altı eksi altı. Bu oran bize soruluyor. Oranladığımızda iki çarpı on üç yirmi altı bölü yüz on altı artı bir bölü beş çarpı on üç altmış beş bölü yüz on altı eksi altı olur. Payda eşitleyip topladığımızda yüz on altı kere bir yüz on altı, yirmi altı eklediğimizde yüz kırk iki bölü yüz on altı olur. Yine yüz on altı ile altıyı çarpıyoruz. altı yüz doksan altı yap-, yapar. altmış beşten çıkarırsak eksi altı yüz otuz bir bölü yüz on altı yapar. Bölme yaparken birinci aynen yazılır. Birinci kesri aynen yazıyorum. yüz kırk iki bölü yüz on altı. Diğer kesri ters çevirip çarpıyorum. Eksi yüz on altı bölü altı yüz otuz bir oluyor. yüz on altılar sadeleşir. Geriye yüz kırk, eksi yüz kırk iki bölü altı yüz otuz bir kalır. Dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.